Değerli izleyenlerimiz, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtan insanların naifliğiyle, lezzetli kültürleriyle birlikte hepimize eşlik eden ve bizleri gönülden kucaklayan, sevgiyle ağırlayan Adana'dan sizlerle beraberiz.
Adana biliyorsunuz lezzet noktasında ileri uç noktada bir ilimiz, şehrimiz. Şimdi Hatay usulü dediğimiz zaman baharatlar bir defa değişiyor. Farklı bir baharat lezzetimiz var, farklı bir tadımız var. E, tabii biz burada sadece döner üzerine çalışmıyoruz. E, tamam ağırlığımız döner, ismimiz döner ama biz aynı zamanda tantuni yapıyoruz. E, köfte ekmek yapıyoruz. Kızarmış tavuğumuz var, tüm kızarmış tavuk. E, aynı zamanda hamburger. Biraz çeşitlilik katmak istedik olaya. Ee, sadece döner üzerinden gitmek istemedik. Farklı lezzetlerle birlikte müşterilerimize farklı sunumlar yapıyoruz. Kalite kontrolümüzü nasıl sağlıyoruz? Öncelikle çalıştığımız firmalardan e, özellikle tavuk balonu, çünkü bizim ağırlığımız tavuk olduğu için e, helal kesim sertifikalarının mutlaka mutlaka olmak zorunda. Ve biz bunu görmek zorundayız. Biz e, kendimiz inanmazsak, kendimiz güvenmesek, çünkü biz bunu sonuçta kendimiz de yiyoruz. Ailemiz, çocuklarımız, eşimiz, dostumuz, herkese yediriyoruz. Onun için bunun kesinlikle kaliteli ve güvenilir olması lazım. Özellikle yaptığımız hizmetleri, bunları kayıt altına alıp müşterilerimize, takipçilerimize sunuyoruz.
Önce gözünüzü doyuruyoruz, sonra midenizi doyuruyoruz efendim.
Oralardan ulaşabilir. Evet, aynen. Aynen öyle. Bizdeki amaç o zaten. Evet.
Kesinlikle teşekkür ediyorum bu değerli kıymetli vaktinizi bizlere harcadığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Son olarak ekran başındaki izleyenlerimize söyleyip bildirmek istedikleriniz varsa onları da alalım. Sonrasında röportajı sonlandıralım.
Adana dışından gelecek olan misafirlerimizi her zaman bekleriz. Ee, İnşallah biz de Adana dışında belirli yerlere ulaşacağız. Hedefimiz de bu yönde.
İş ve Başarı tekrar sizlerle olacak. Ben kendisini tanıştırmaktan onur ve şeref duydum. Hoşçakalın.